Burada çoğaltma yapıp burada geliştirmek için yaptığımız bir şey.
Şey, kumkat var, her şey var.
Kamp katımız falan var zaten.
Şunlar mı?
Evet. Suyundan şey yaparsa çok bir şeydir. Güzel suyunu hazırlayacağız.
Ben de tahmin ediyorum Türkiye'de yetişen her cins üzüm var bağda.
Oo. Bu üzümden de
Hatta bir tane üzüm var, çilek tadında.
Allah. Salkım halinde.
Salkım.
Sen nereden aldın?
Büyükşehir'in ortağıyla birlikte yapmış olduğu projeleri
Hepsi doğal, tamamen organik köyde yapılan ürünlerdir. Ee, bizim orada bayanlar...
Şeker var mı bunlarda?
Hayır, kesinlikle katkısız. Elma kurularımız, evet.
Çilek kurutuyor musun? Çilek de kurutuyor.
Çilek kurutuyoruz, üzüm kurutuyoruz.
Üstünüze dikkat edin. Bu kudret
Kudret narımız burada yetişiyor. Çiftçi Eğitim Üretim Merkezimizde. Ee, bunu e, Orta ülkelerinde de, yine ve ülkelerinde de satışta.
Sayın Bakanım, ben e, fındık bahçesi sahibisi İsir Isırganoğlu.
Evet.
Ben şimdi Kapıcı İsmet benim adamım.
Biraz geri gel Biraz geri gel.
Ben ondan buraya geldim. Tohum, ata tohumu seçmeye geldim. Sayın Bakanım, burası Fatsa'da değil, dünyada, belki de Türkiye'de birinci.
Sen
İlk ve tek.
Evet, ilk ve tek bakalım.
Sen, sen fındık bahçeni mi yenileyeceksin?
Gençlerimiz geliyor burada, toprağını biliyor. Ellerinde telefon, ellerinde telefon geliyorlar, toprağa dokunuyorlar, bitkiye dokunuyorlar.
Evet.
Değil mi? Bak emmi ben sana ne aldım ne? Midem ağrıyor diyordun ya, kudret narı.
Ha.
Artık miden ağrımayacak. Burada yapılıyor.
O bu mu? Burada mı yapılıyor?
Tamamen Burada her şey, tohumundan, fidanından her şey burada. Ordu Büyükşehir Belediye'mizin de destekleriyle bu sene fındık dalda aklın işçide kalmasın. Üstüne koyarak devam ediyor.
Vallahi Allah razı Allah razı olsun.
Ordu var ya on dokuz ilçesiyle beraber, bakanlarıyla dünyanın lider ülkesi olacak bu ülke. Bu Türkiye şahlanacak, şahlanacak.
İnşallah olacak.
Vallahi şahlanacak.
Sizler geldiniz, tarım arttı.
Heh. Aynen.
Allah razı olsun.
Bu zamana kadar olan şeyin bir sıçrama oldu.
Allah, Allah sizlerden de razı olsun. Teşekkür ediyorum bu güzel karşılama için.
Sağ olun Sayın Bakanım. Sağ olun.
Ee, tabii ki ata tohumları önemli. Tabii ki bu tarz inisiyatifler önemli.
Evet.
Gençlerimiz son derece önemli. Gençlerin ilk on beş yaşına kadarki döneminde toprakla buluşması, toprağa değmesi, onun kokusunu alması, e, elinde tohumu görmesi, e, ağaç dikmesi son derece önemli. Farkındalıkları yaratmak, çocuklarımızı, evlatlarımızı e, tarıma alıştırmak, e, onları onları topraktan uzaklaştırmamak, toprağa daha yakınlaştırmak hepimizin görevi olması lazım.
Evet. Evet.
İster istemez bütün dünyada E, çiftçimizin yaşında bir artış var. Gençlerimizi bu işe özendirmemiz lazım. Aynı dediğiniz gibi ellerinde telefon bu işleri e, bu işlerden biraz uzak duruyorlar.
Uzak duruyorum.
Ellerinde telefon da olacak ama bu işleri de yapacak.
Ah yine yeşillendi fındık dalları. Acep ne olacak fındık fiyatı.
yirmi beş bakalım.
İnşallah, inşallah Sayın Bakanım, inşallah. Fatsa Belediyesi Gösteri Sanatları Atölyesi oyuncular olarak
Fındık fiyatı Cumhurbaşkanımızın işi, azıcık sabredin.
Tamam.
Sağ olun Sayın Bakanım. Teşekkür ediyoruz.